Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival serimizin altıncı bölümüyle yine beraberiz. Öncelikle böyle karşılamak istedim size. Artık Steve görüntümüzden kurtulduk. E, kendimize güzel bir tane skin bulduk. E, bunu ben yapmadım arkadaşlar. İnternetten buldum. Ama gayet hoşuma gitti. Şu şekilde arkasını da göstereyim. Şöyle creeper deseni falan var. Ön taraftan da bu şekilde duruyor. E, benim gayet hoşuma gitti arkadaşlar. E, bunu da size göstermek istedim hazır videonun başlangıcındayken. Eşyalarımızı giyelim. Tamamdır. Evet, bugün sizlerle beraber güzel bir build yapacağız arkadaşlar. Önceki bölüm sözünü verdiğim gibi. Ee, önceki bölümde ne yapmıştık? Bu küçük köpekçiklerimize şu şekilde kapılı bir e, köpek kulübesi yapmıştık. Bizimkinden bir tık daha küçük. Ama baktığın zaman hacim olarak da bayağı iyi hacimli bir yer yapmıştık. Ee, şimdi ise çok daha farklı bir şey yapacağım. Güzel bir build'e gideceğim. Ee, bildiğiniz gibi biz bu taraflara yerleştik. Hani şurada köprümüz var. İşte ne bileyim burada evimiz, tarlamız var. Depomuz, maden girişimiz falan var. Ama bu köprüyü yaptığımız halde e, bu taraflara hiçbir şey yapmadık. Yani sanki buralar böyle sadece yani geçmiş olmak için ya da yapmış olmak için gibi duruyor bu köprü burada. Ben bunu istemiyorum. O yüzden e, şu tarafa bir tane balıkçı evi yapacağız arkadaşlar. O balıkçı evimizde de zaman zaman gideceğiz, balıklarımızı tutacağız. İşte o oltayla tuttuğumuz şeyleri orada depolayacağız. Hani onları alıp da buradaki depolama merkezine, binasına getirmeyeceğim. Orada balıkçı kulübesinin içinde kendine ait bir depolama yeri olacak küçük böyle. Orada depolayacağım. İhtiyacım olduğunda oradan alırım yani. Ee, onu yapmak için de öncelikle gidip birazcık malzeme almamız gerekiyor tabii ki de. Hemen gidelim depo merkezimize. Buradan güzelinden birkaç eşya alalım. Ee, meşe kütüğü istiyorum. Tahta olur, merdiven olur, basamak olur, çit olur, kapı olur. Normal meşe kapısı da alalım. Sonra birazcık cobblestone istiyorum. Bunlara merdiven, duvar ve basamak da olabilir. Şöyle alalım. Bunun haricinde başka bir şeye gerek yok herhalde. Ha, iki tane de ip alalım arkadaşlar ve bu bölümümüzün ilk oltasını yapalım. <laughs> Bundan sonra bu oltayla balık tutacağız. Tabii siz bunları görmeyeceksiniz. Ben bölüm aralarında tutarım. Şu an oynadığım sürüm bir nokta on altı nokta dört sürümü. O yüzden hani A F K balık farmı veya benzeri herhangi bir şey yapamıyorum arkadaşlar. E, elle tutacağız. Aa, sıkıntı yok. Ben balık tutmayı zaten severim. Minecraft'ta en sevdiğim şeylerden birisidir. Yani farm yapmayı çok sevmiyorum, balık farmını.
Çok şey geliyor. Hani kolay yoldan oyunu item kasıp bitirmiş olmak gibi geliyor. Çünkü o güçlü büyüleri, tamirdir, işte ateş korumalarıdır falan. Onları hani balıkçılıktan sırf A F K bırakarak kazanmak bana bir tık hile gibi geliyor. Hop. Ve ilk oltamızı kaçırdık arkadaşlar. E, onu yapmak istemediğim için de hep böyle genelde böyle elimde tutardım balıkları. E, bir dönem tabii ki farmı ben de kullandım. Ama çok kısa bir süreydi yani. Kayda değer bir süre bile değildi. Bu arada Haydi Rastgele gelişimini de yapmış bulunmaktayız. Bir tane somon balığı tuttuk arkadaşlar. Evet. Bir tane çiğ somonumuz, bir tane de çiğ morinamız oldu. Ve yeni tariflerimiz açıldı. Şurada gördüğünüz gibi. Ee, yavaştan gidelim. Hazır ilk balıklarımızı da tutmuşken. Kendimize güzel şöyle minik bir balıkçı kulübesi yapalım arkadaşlar. Ee, bu build'ini falan daha önceden düşünmedim. Bir planım programım yok. Sadece bir tane balıkçı kulübem olsun istedim. Ee, şu taraftan başlayacağım ve kapısı bunun arka tarafından olmayacak. Yan taraftan bir girişi olacak. Öncelikle şu çalışma masamızı şöyle köşeye bir yere koyalım. Daha sonra kendimize merdiven alalım. Ee, girişini şuradan yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle nasıl olur bir bakalım. Yani mesafe olarak iyi mi diye. İyi, gayet güzel. Ee, şu taraflarına sen yanlış oldun, geri gel. Şöyle kütükler atacağım arkadaşlar. Güzel duracaktır. Hop, şöyle. Daha sonra ise bunu bir basamak daha yükseltmek gerekiyor ya. Şöyle bir tık geriye alıyorum. Yanlış oldu, gel buraya. Şöyle bir tık geriye alıyorum arkadaşlar. Ee, şöyle olsun girişimiz. Bir tık daha böyle yukarıdan girelim. Çünkü e, şey zemini direkt yere yapmak istemiyorum. Yerden bir blok yukarıda olsun. Aşağısı bir blok boşluk olsun. Daha hoş durur, güzel durur. Şu demirimizi atalım, ihtiyacımız yok. Demir kılıcımızı alabiliriz. Şöyle odunlarımızı aldık elimize. Evet. Şimdi şöyle birer blok daha yükselttim. Evet, tamam. Ve araya bir tane de normal odun attım yanlamasına. Bunları soyacağım tabii ki daha sonradan. Belki soymaya da bilirim, bilmiyorum. Yine bir mürekkep balığı can çekişiyor. Üzüldüm. Ama yapacak bir şey yok. Biz devam edelim arkadaşlar. Ee, meşe tahtam varmış. Güzel. Şöyle bir, iki, üç blok çekeceğim. Şu şekilde. Şöyle üç blok çektim. Nasıl gözüküyor, nasıl olur diye düşünüyorum.
Hmm, üç blok yeterli olacaktır. E, şuraları almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü buralar şu anda çok şey durdu. Yani direkt buraya yapışık ya. Hoş durmadı. Onun yerine buraya da bir tane şu şekilde kütük atalım. Şöyle attık mı? Oldu. Aynısını buraya da yapacağız. Hop, bir, iki, üç, dört, beş çok oldu. dört blok yüksekliğinde. Yo, aslında beş yapmamız gerekiyormuş. Hemen şunu halledelim arkadaşlar. Hop. Şöyle beş, şöyle beş ve arasını yine kapatıyoruz. Ee, gece oluyor. Hemen bir eve gidip yatalım. Sonra sabah kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Hop, şöyle gidiyoruz. Evet. Köpecikler. Bizim bekçi köpeklerimiz. Şöyle yaptığımız yatak odasında yatalım. E, bu arada gelişimleri yeniden almam gerekti arkadaşlar. E, bu nedenini de ben de bilmiyorum yani bana da sormayın. Çünkü ben de bilmiyorum. Ama bir kısmını hemen yaptım zaten. E, işte demirden zırh yapmadır, ta- taş kazma yapmadır falan. Onların gelişimlerini aldım. E, bir sıkıntı yok yani. Bir mürekkep balığı daha ölmüş bu gece. Şuradan mürekkep keselerini alalım. Siyah boya falan yaparız, lazım olur. Tamam, bu şekilde yaptık. Ee, daha sonra ise şöyle ben burayı bir tane daha uzatmak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde üç olsun şurası. Ee, şu kısma depolamamızı yaparız. Toplam dokuz tane böyle e, şey koyarız. Varil koyarız. Burada sandık kullanmak istemiyorum. Varil daha hoş gelir gibime geliyor. Temaya da uygun olur hem. Yani balıkçılık falan ya. Ee, daha sonra bu üçün üstüne bir yanlış oldu oralar. Oraları alırım ben. iki, üç. Yine üç blok gideceğim arkadaşlar. Sen gel. Sen de gel. Tamam. Evet, toplamda altı blok gitmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Buradan sonra ise yine alalım meşe tahtamızı elimize. Şöyle bir, şöyle iki yapalım. Evet. Şu an burası gayet güzel gözüküyor arkadaşlar. Hatta şurayı yine tamamlayacağım. Dikdörtgen yapacağım. Çünkü farklı planım var. Ee, sen geri gelebilirsin. Şimdi buralara zeminden itibaren hop şöyle meşe odunlarımızı çekiyoruz arkadaşlar. Yine buradan da çekelim. Burayı yanlış mı yaptım? Evet. Bir tık içeriden yapacaktık.
Şunları hemen keselim. Suyun altındayken de herhangi bir şey kırmak ya da kazmak çok zor oluyor arkadaşlar gerçekten. Izdırap yani. Normalde harcadığım üç katı süre harcıyorum gereksiz yere ama bunları yapmamız gerekiyor maalesef. Hop şöyle bir çıkalım, nefes alalım, ölmeyelim. <clears throat> Tamamdır. Geri hemen girelim arkadaşlar. Şu şekilde yaptığımız zaman gayet güzel oldu. Ee, yine buraları da şu şekilde uzatalım. Ya da buraları uzatmayalım arkadaşlar. Vazgeçtim. Buralar böyle kalsın. Ee, onun yerine şuralara şöyle bir, iki, üç, şöyle bir, iki, üç diyelim. Daha sonra şu kısımlarını çekelim. Şöyle yaptığımız zaman gayet güzel olacaktır. Şöyle hop. Odunumuz kalmadı. Birazcık kendimize odun yapalım. Şöyle yapalım. Buraları da kapatalım arkadaşlar. E, camlarını şu an yapmıyorum. Camlarını en son yapacağım. Şu an gerek duymadım cam yapmaya. E, daha sonra ise bizim merdivenimiz kalmamış. Gidelim şuradan birazcık merdiven alalım. Şöyle dört yetmez bana. Bana birazcık daha meşe tahtası ver. Birazcık daha merdiven ver. Ee, ya da bunu kırık taştan mı yapsak acaba? Şu an onu da düşünmedim değil. Ee, kırık taşımız var. Kırık taştan yapalım. Daha güzel durur. Ee, öncelikle şu suyun altına inmek istiyorum arkadaşlar. Şurada bir tane eksik bir meşe kütüğümüz var. Şunu şöyle kapatalım. Sen de git. Şurayı da şöyle çektik. Tamamdır. Şu an gayet güzel duruyor. Ee, daha sonra ise şuralara hemen şöyle kırık taşlarla detay olsun diye ters merdivenler atıyorum. Diğer tarafı da yapacağım aynısını. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç şeklinde. Ee, burası açık kalacak arkadaşlar. Burayı ellemeyeceğim. Ay, üstünü kapadığımı unutmuşum. Ee, daha sonra ise şurayı birazcık kırmam gerekiyor arkadaşlar. Yukarı çıkacağım çünkü. Şöyle çıkabiliriz artık. Tamam. E, buraları kırık taşla yapacağım arkadaşlar, çatı kısmını. E, çatı kısmını nasıl yapalım? Şu şekilde iyidir. Şöyle ters merdivenlerimizi koyalım. Şu aşağıdan bir bakalım şimdi güzel duruyor mu durmuyor mu? Hop. Evet, gayet güzel. E, bunun üstüne şimdi bir kat da taş basamak çıkarız.
Gayet güzel durur. Ve düz bir çatı istiyorum bu sefer. Hani şuradaki gibi çapraz bir çatı yapmayacağım. Düz daha güzel duruyor. Daha hoş oluyor. Şöyle yapalım. Şu şekilde. Hop, tamamdır. Evet, yarısı bitti. Ama sen olmadın, gel bana. Tamam. Yarısını bitirdik arkadaşlar. Çok az bir şey kaldı. Şöyle yapıyorum. Buraya kadar. Sen geri gelebilirsin. Ee, daha sonra ise taş basamaklarımızı alalım arkadaşlar. Bunların direkt üstüne götürsem nasıl durur acaba? Şöyle bir de girintili çıkıntılı yapalım. Şöyle. Şu şekilde bir bakalım. Ee, hoş durmazsa ben onları bir blok içeriye alırım. Yani kötü değil gibi ama çok da emin olamadım. Biz en iyisi onları alalım. Bir basamak içeriden yapalım. Bir basamak içeriye doğru yapalım. Ee, daha iyi durur. Şöyle alıyorum hemen geriye taşlarımızı. Tamamdır. Ee, şöyle içeriden burayı böyle basamakla çevireceğim. Şu şekilde çevirebilirim. Buraları kıracağım arkadaşlar. Buralar yanlış oldu. Tamamdır. Hop, şu şekilde. Güzel duruyor. Ee, onun haricinde buraya da şöyle şu kısma en azından yine bir e, varil sistemi yaparız. Yani daha doğrusu varil koyarız dört beş tane. Sanki oraya malzemeleri toplayıp yığmışız gibi durur. E, çatıya çıkmayı ise nereden yapabiliriz? Bakalım hemen. Şöyle kapatalım burayı. Burayı da sen geri gel. E, çatıya çıkmayı da buradan yapabiliriz arkadaşlar. Burası güzel olur. E, şurayı şöyle kapatalım. Buradan yukarıya doğru kazalım. Evet. Şimdi şurasını bir tane cam yapacağım. Burasını bir tane cam yapacağım. E, bu boş olan kısımlar. Burası bir blok. Burası bir blok. Burası da üç blok şeklinde olan boşluklarımıza cam yapacağız arkadaşlar. E, daha güzel dursun diye, daha hoş dursun diye. Şöyle bir daha bir bakalım çatımız nasıl olmuş. Evet, çatı böyle daha hoş duruyor öncekinden. Önceki çok kaba duruyordu böyle. Gereksiz bir yüksekliği vardı. Bu daha incelikli olmuş, daha hoş olmuş. Gayet güzel. Ee, daha sonra yapmamız gereken şey birazcık çit yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çitimiz var mı? üç tane var. Bize yetmez. Ee, <laughs> bir üç tane daha yapalım. Şuradan birazcık kütük yapıyorum. Şey tahta yapıyorum. Meşe kütüğünden. Ee, bunlarla bir üç tane daha yapalım. Bu dokuz tane yeterli olur. Meşe çit kapımız da var. Ee, birazcık da merdiven yapalım. Hazır gelmişken. Merdiven yapamıyorum. Şöyle dört tane daha alsam. Evet. üç tane merdiven yeterli olacaktır arkadaşlar.
Şuraya merdivenimizi koyalım. Bu şekilde çıkarız. Sonra buradan geri aynı şekilde ineriz. E, meşe çitlerimizi nerede kullanacağım arkadaşlar? Bu kısımda kullanacağım. E, buraya şu şekilde bir tane kapı atmak istiyorum. Şu şekilde buraları kapayacağım. Daha sonra ise şöyle alıp içeriden kapayacağım arkadaşlar. Yine burada da böyle yapacağım. İçeriden kapayacağım. Sen geri gel. Bize üç tane daha çit lazım. Daha hoş durur. üç çit daha bulabilirsek. Ee, ya da taş duvarla nasıl durabilir? Şu an onu düşünüyorum. Şöyle yapsak. Hmm, nasıl durdu? Bir tık kaba. Bir tık kaba durdu arkadaşlar. Buraları normal e, meşe çitten yapalım. Daha hoş durur. Gidelim şöyle. Kendimize bir üç tane daha meşe çit yapalım. Evet. Biz meşe çit niye yapamıyoruz? Çünkü çubuğumuz yok. Şöyle meşe çitimiz burada. Tamam. Şimdi buralara meşe çitlerimizi atalım arkadaşlar. Şu şekilde. Sanki bunlar hani buradan destek alıp bir de buradan destek alıp öyle gidiyormuş gibi gözüksün diye. Yine karşıya da geçiyoruz. Buraya da çitimizi atıyoruz. Ve tamamdır. Evet, şimdi yapmamız gereken birkaç işlem daha var arkadaşlar. Ee, öncelikle ben buralara meşale yapacağım, atacağım. Bir şey, fener yapacağım. Meşale değil. Fenerle gayet güzel bir aydınlatma olur. Güzel bir de dekor da olur. İyi olur yani. Onun haricinde bizim iki tane kapımız var. Kapımızın birisi burada olacak. Buradan böyle girişimiz çıkışımız olacak. Ee, diğerini de şuradan yapmak istiyorum. Ters attık. Şu şekilde yaparız. Yine buradan böyle girer çıkarız. Ee, buraları neyle yapalım? Yine meşe kütüğüyle yapabiliriz. Güzel durur meşe kütüğü. Benim sevdiğim bir bloktur. O yüzden sıkıntı olmaz. Ee, yalnız şuraları çıkarmamız gerekecek. Buraları da aynı şekilde kütükle kapatacağız. Şöyle kütükle kapattım. Ve gayet hoş duruyor. Ama buraları tabii ki de soyacağım. Yine dediğim gibi. En azından iç kısımdakileri soyalım ki hani içeriden kötü durmasın arkadaşlar. Yine gece oluyor. Hemen gidelim bir yatalım. Daha sonrasında da kalan işlerimizi hallederiz. Ee, bu bölüm biraz daha uzun olabilir. Yani bir yirmi beş yarım, yirmi beş dakika yarım saat olabilir. Ee, kesmek istemiyorum arkadaşlar. Hani belli yerlerini belki hızlandırabilirim. Hani birkaç saniyelik hızlandırmalar yapabilirim. Ee, ama onun haricinde kesmeyeceğim videoyu.
Şöyle inelim. Evet. Ben gayet sevdim arkadaşlar. Uzaktan güzel gözüküyor. E, yalnız şu ön kısmına da birazcık merdiven ve basamak gerekiyor. Çünkü o olmadığı için çok saçma duruyor şu anda. Oraya bir hemen merdiven çekelim. Yine güzel bir çatımız olsun oradan da. Hop şöyle geçiyoruz. Giriyoruz binamıza. Daha sonra şuradan şöyle geldik. Bizim merdivenimiz var. Güzel. Ama bize taş merdiven lazım. Burada. Şu şekilde çekelim. Daha sonra şurayı. Keşke bunları yapmasaydık. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane koyduğumuz zaman e, gayet güzel oldu. Ben sevdim. Şuradan çıkalım yukarıya. Evet. Şimdi içeriği birazcık e, dekore edelim. Daha doğrusu varillerimizi falan koyalım. Onun için bize tahta lazım ve ben meşe tahtalarımı bunun için harcamak istemiyorum. O yüzden gidelim depomuza bakalım ne kadar odunumuz var. Ee, az mı var, çok mu var? Az varsa ben oraları hızlandırarak size zaten veririm. Birazcık ağaç keseriz. Ee, eğer varsa da o ağaç tipinden kullanırız. Huş odunu ya da kara meşe. Çok fazla fark etmez. Şöyle gelelim. Burası değil. Huş kütüğümüz varmış. Ee, huş kütüğü kullanabilirim. Şöyle. Onun haricinde şu basamakları alalım. Şöyle iki tanesini. Tamam. Şimdi kendimize buradan birazcık varil yapalım arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Şunları şöyle koyuyorum. İlk varilimizi bu şekilde yapmış olduk. Ee, şöyle koyalım arkadaşlar. Şöyle on olsun. Ee, on tane kullanmayabiliriz ama yine de olsun. Dursun. Fazlalık göz çıkarmaz. Şöyle yapalım burayı da. Yine aynı şekilde burayı da aldık. Tamam. Şimdi bunları geri koyabilirim. Şu şekilde koyuyorum. Sonra git. Tamam, yine odunlarımız gitmedi çok fazla, meşe odunları. Ben fazlası kullandığım için hani en ufak bir sandık ya da varil onları harcamak istemiyorum şu anda. Çünkü bir daha bir daha gidip hani kesmem gerekiyor. O da uzun sürüyor arkadaşlar. O yüzden. E, şu kısmın önüne de birazcık ben taş merdiven çekmek istiyorum. E, bu şekilde dikdörtgen çok çıplak durdu çünkü. Şöyle ters merdivenle daha hoş duracaktır diye düşünüyorum. Hatta belki şöyle bile olabilir. Şu tarafa da bir tane atarız ya da oraya direkt basamak mı koysak diye düşündüm. Evet, basamak da gayet şık duruyor arkadaşlar. Hatta şurayı kırıp buraya da basamak yapalım. Daha hoş durur. Sen geri gel. Şöyle basamak yapalım.
Şöyle basamak, buraya basamak. Evet. En azından dolu gözüküyor arkadaşlar. Böyle daha hoş. Hani daha deminki gibi sadece düz odun değil. Buraları böyle bırakacağım. Bunları soymayacağım. Bu keza bunları da. Ee, bu şekilde güzel bir dizaynımız, build'imiz oldu. Varillerimizi alalım. Varillerimizin bir kısmını şu şekilde koymak istiyorum arkadaşlar. Ee, hani sanki şeymiş gibi. Buraya gelmişiz de üst kısmına sanki böyle fazlalık malzemelerimizi yıkmışız gibi, yığmışız gibi dursun. Şunu da keselim. Ee, bunu da şu şekilde koymak istiyorum. Tamam. Şunu da şöyle koyalım. Evet, böyle gayet güzel duruyor arkadaşlar burası. Ee, buraya bir tane meşale atalım. Daha sonra aydınlatmadan dolayı burada mob falan spawn olur. Uğraştırmasın bizi. Daha sonra burada ise şöyle yapmayı planlıyorum. Ee, şu kısmı yapacağım. Şöyle koysam. Evet, gayet güzel durdu. Ee, burada da sanki şey gibi, yani düzenli olarak kullandığımız eşyalar veyahut da işte yemekler falan olduğu için yani burası daha derli topluymuş gibi duruyor. Aynı yöne bak- falan bakıyor hepsi. Böyle güzel oldu gayet. Ee, kendimize birazcık buradan e, meşale yapmak istedim. O yüzden daha doğrusu şey, fener. Habire karıştırıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Kendime birazcık buradan fener yapacağım. E, bu fenerlerimi önce dışarıya, şu kısımlarına, daha sonra da içeriye olacak şekilde şu kısma bir tane daha atacağım. Hmm, yine demir parçalayalım şuradan. Sonra bir tane daha fener yapalım arkadaşlar. Evet, bu fenerimizi de buraya şu şekilde atalım. E bunu dışarıdan assak, şey yukarıdan assak nasıl durur? Yukarıdan daha tatlı oldu gibi ya. Yukarıdan kalsın, bu şekilde kalsın. Daha hoş duruyor. E, buralarını cam yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şu kısımlarını falan. E, burayı da cam yapacağım yine. Hani arkası varil var diye şey yapmayacağım. Burayı da tahta yapmayacağım. Gidelim cam alalım kendimize. Köprümüzden geçelim şöyle rahat rahat. Şöyle bakalım bir hafiften. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar ya. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben gerçekten sevdim bu kulübeyi. Ee, bu bölümün sonunda da birazcık balık avlarım ben. Hani bir on beş yirmi dakikada olsa. Bakalım belki güzel bir olta bulabiliriz. Ya da ne bileyim. Şu an aklıma gelmedi ama güzel eşyalar bulabiliriz yani. Büyülü kitaplardır. Ya da işte güzel balıklar falan tutarız. Yemek kaynağı olur. <laughs> Yani buraya bu arada onu göstermeyi unuttum size.
Ee, ben buradaki buğdayları gelip gelip topluyorum arkadaşlar. Fullledim burayı. Ee, listeye yakında orada tohumum var benim. Ee, burası içinde diğer bölüm bir şey yapmak istiyorum. Buradan çıkan tohumları e, kemik tozuna çevirmek için bir güzel bir yer yapmayı planlıyorum. Yani direkt şey değil, gübre kovasını koyup oradan elle çevireceğim tarzında değil. Ee, hem böyle yarı otomatik, biz sadece tohumları atacağız şeklinde olan, hem de güzel bir build'i olan bir yer yapmak istiyorum. Bakalım onu da diğer bölüm yaparız. Ee, evet, burası güzel ama şöyle bir sıkıntımız var. Ee, öncelikle şurayı kapatalım biz. Neyle kapatalım? Ee, sen gelebilirsin. Şöyle kapatalım. Desteksiz durmasın. E, bunun bu yanları çok boş arkadaşlar şu anda. O yüzden buraları şöyle taş duvarlarla sanki böyle destekliyormuş gibi yapacağım. Bunların toprağa değmesi hiç hoşuma gitmedi ama benim. Şunları alalım arkadaşlar. Evet, şu şekilde alıyorum. Kırılabilir, önemli değil. Yeni küreğimiz var. Ee, bu kısma da yine ters merdiven atacağım arkadaşlar. Çünkü e, burası artık mob spawn olabilecek düzeyde. İki blok oldu şu alt kısmı. O yüzden şuradan birazcık daha kendimize merdiven yapalım. Taş merdivenlerimizi buraya ters bir şekilde koyduğumuz zaman evet, gayet güzel oldu arkadaşlar. Şuraya da bir tane atalım. Evet. Evet, benim çok hoşuma gitti ya. Ben çok sevdim burayı. Kendimize birazcık daha şöyle zincir yapsak. İki tane zincir yapalım arkadaşlar. Daha sonra buradan bir tane fener yapalım. Yine kendimize bir fener yapacağız. Hop. Tamamdır. Ve daha sonra bu fenerlerimizi de dekorasyon amaçlı kullanabiliriz. Ee, nereden yapsam, nereden yapsam şu an onu düşündüm. Zincirlerle böyle güzel bir şuradan falan e, sarkıtmak istiyordum ama o imkanım yok gibi duruyor. O zaman ne yapalım? Hmm, şu anda aklıma hiçbir şey gelmiyor ya. E, şu kısım basamak aslında. Birazcık garip duracak ama çok da umursamıyorum. Belki güzel bile durabilir. Hmm, bir blok daha üstten olması lazımdı. Kırılabilirsin sen artık. Tamam. O zaman zincirler iptal arkadaşlar. <laughs> Zincirler olmadı. E, şuraya bir tane atalım şu şekilde. Şöyle şurada durabilir. Aydınlatma olur hem. E, onun haricinde biz camlarımızı aldık. İnce cam kullanacağım arkadaşlar. E, direkt blok olan camı kullanmak istemiyorum. Çünkü alanı daraltıyor yani. Yani burada yine bir estetik bir boşluk var. Bir rahatlık var. E, diğerinde o boşluğu bulamıyoruz arkadaşlar. Şöyle burayı da atalım. Şöyle dışarıdan son bir kere bakalım nasıl duruyor diye.
Evet. Benim gerçekten hoşuma gitti. Şöyle bir de çaprazdan bakacağım. Evet, gayet güzel arkadaşlar ya. İzninizle şöyle bir ekran görüntüsü aldım. E, thumbnail yapacağım bunu. O yüzden. Şöyle gidelim. Kendi balıkçı kulübümüzün içinde bölümümüzü bitirelim arkadaşlar. Şöyle temizledik burayı da. E, bu çalışma masasını şöyle köşeye atabilirim. Hop, tamamdır. Şöyle çıkalım. Ve evet arkadaşlar, Minecraft Survival serimizin altıncı bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, aboneyseniz lütfen bildirimleri açın arkadaşlar. Böylece kanalımız daha da büyüyebilir ve daha güzel videolar çekebiliriz. Ee, ben izninizle böyle veda edeceğim. Görüşmek üzere.